Merhaba arkadaşlar. YÖKDİL 2020 İlkbahar 12. soruyu beraberce çözmeye çalışalım. Önce sizden ricamız videoyu durdurup 2 dakika içerisinde soruyu çözmeye çalışın. Ondan sonra beraber ele almaya başlayalım. Evet, siz kendi imkanlarınızla çözmeye çalıştınız. Şimdi beraberce bakalım. Önce şıklara bakmayı tavsiye ediyoruz bu bacaksız ismini verdiğimiz sorularda. Bunlar biliyorsunuz kısa sorular ve çok nokta bilgiler ölçüyorlar. O yüzden de birçok kişi kolay zannedip yanılabiliyor ve pek çok kişinin hatası, en çok hatası bu bölümde çıkıyor. Önce şıklara baktığımızda Adana'da antariki yoluyla anlamına gelen bir ifade. Balıkesir'de labuddemin ifadesi verilmiş. Gerekir. Aslında kaçış yoktur demek. Kaçış olmayan bir şey gereklidir. Dolayısıyla o anlama gelmiş. Ceyhan'da alerriki diye bir ifade var. O belki de burada en az tanınan bölümdür. Onu en sona bırakayım isterseniz. Fadlan an ifadesi bir şeye ilaveten, fazla olarak gelen, Türkçe'ye fazla olarak geçen kelime de bu kelime aslında. İlaveten demek. Maazalik bununla birlikte, bu da aslında yukarıdaki bir önceki fadlan ane benzeyen bir ifade. Bununla birlikte öbürü de ilaveten, hemen hemen aynı şey. Anlam olarak böyle ama yapı olarak böyle mi değil mi onu konuşalım. Ceyhan'daki alerrik ifadesine dönecek olursak, alerrik ifadesi ağızdaki tükürük için kullanılan bir tabir. Alerrik tükürük üzerine demek. Ne demek istiyor bu ifade? Biraz deyimsel bir anlam kazanmış. Midede hiçbir şey yokken, yani aç karnına. Buradaki şıkları gördük. Bir de metnin kendisine isterseniz bakalım. Kesirun minen nasi, insanlardan pek çoğu, insanların pek çoğu, pek çok kişi yütabi'une takip ediyorlar. Tabi'a yutabi'u mutabaaten. Neyi takip ediyorlar? Et-tatavvurati, gelişmeleri. Tatavvurate olması gerekiyordu ama cemi müennes salim olduğu için mef'ul konumunda kesre alması lazım. O yüzden et-tatavvurati diye okuduk. Vel ahdase, bu normal bir kelime olduğu için fethayı kabul edebildi. Mef'ul konumunda olduğundan fiilden doğrudan doğruya etkilenen kelime. Ahdase olaylar. El ehirete son olaylar. Bu ehire kelimesi hem et-tatavvuratın ve hem ahdasın her ikisinin sıfatı olması mümkün olan bir kelime. Dolayısıyla ikisine birden çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği gibi dağılır ve deriz ki son gelişmeler ve olaylar. Fil alem nerede? Dünyada. Boşluğumuz var. Ondan sonra el internet gelmiş.
Boşluktan öncesine baktığımızda ne var ne yok sorusunu sorarsak, yapısal olarak ne var ne yok da sorusunun cevabı nedir? Önceki cümlenin ana unsurları tamamlanmıştır. Kesirun minen nas müptedadır. Yütabi'une diye başlayan cümlede haberdir. Dolayısıyla müpteda haber isim cümlesinin iki unsuru özne yüklem gerçekleşmiştir. O zaman bu boşluk ve devamındaki el internet ilave bir bilgi ekleyecektir. Oraya ya atıf yoluyla bir cümle eklemesi mümkündür yahut cümle eklemeyecekse de bu ana omurgaya eklemlenebilecek bir yan bir ifade olması gerekir. Şimdi şıkları elemeye çalışacağız. Çünkü test imtihanlarında hangisi doğru diye sorulara, şıklara bakmak yanlış bir usuldür diyoruz. Hangisi doğru, doğru bir soru değil. Hangisi yanlış diye sormamız lazım. O zaman şıklara bu gözle bakacak olursak en garantili havada, karada, suda HKS formülü diyoruz buna. HKS formülüyle en kolay eleyebildiğimiz hangisi ise onu hemen elememiz gerekir. Herkese göre kolay zor değişebilir. O yüzden siz kendinize en uygun, en kolay ama tabii ki en sahih, en doğru usullerle şıkları elemeye çalışırsınız. Baktığınız zaman mesela Balıkesir'deki labuddemin ifadesi. Labuddemin ifadesi gereklidir. El internet, internetten kaçış yoktur. Dolayısıyla internet gereklidir. Güzel olmuş. Buna kimse bir şey diyemez. Ama burada sıkıntımız nedir? Labuddemin dediğimiz an gereklidir. Yeni bir cümleye dönüştü. Bir cümlenin içine yeni bir cümleyi bağlaç olmadan, bir vav harfi mesela olmadan monte etmemiz mümkün değildir. Yani sıfat olması lazım, hal olması lazım ki ancak bu şekilde monte edebilelim. O zaman bu durumda başında bir velabudde olmalıydı. Yok. O zaman eleyebiliriz. Bir başka şıkka bakalım. Mesela fadlan an denmiş Denizli'de. Fadlan anil internet. İnternete ilaveten. İnternete ilaveten dediğimize göre internete denk konumda bir şey daha olması lazım ki işte internete ilaveten biz bunu da diyebilelim. İşte radyo, televizyon vesaire olsa o zaman anlamlı olabilir. O yüzden Denizli'yi de eleyebiliriz. Edirne'ye baktığımızda ma'zalike denmiş. Ma'zalikel internet denmiş. Biliyorsunuz zalike ismi işarettir ve kendisinden sonra eğer harfi tarifli bir kelime bulursa onunla otomatik olarak kaynaşır. O zaman ma'zalikel internet bu internetle beraber gibi bir anlam verecek. Peki o zaman bu diyebilmesi için, zalikel internet diyebilmesi için bir önceki bölümde internetten bahsetmiş olmamız lazım ki anlamlı olsun. Bu internet demenin, zalikeyi kullanmanın bir manası olabilsin. O yüzden Edirne'yi de eleriz. Geriye Adana ve Ceyhan kalmış olur. Antariki ve alerrik.
Burada alerrik muhtemelen birçok kişiye garip gelecektir, bilinmez gelecektir. Çünkü çok kullanılan bir tabir değildir. Diğerleri kadar değildir en azından. O zaman şöyle bir şey tavsiye edebiliriz. İki tane kaldı. Birisini tanıyorsunuz. Buraya uyar gibi gözüküyor. Öbürünü bilmiyorsunuz. Ne yapın? Siz kendi bildiğinizi buraya yerleştirin. Olur gözüküyorsa diğerine de hiç bakmayın. Bazı arkadaşlar şöyle yapıyorlar. Yani burada ben bu kelimeyi bilmiyorum. Muhtemelen bu zor bir kelime. Zor bir kalıp. Burada bu kadar kolay olmuyor bu sorular. O zaman bunu seçin. Böyle bile bile lades yapmanın anlamı yok. Antarikinin uyduğuna dair bir kanaatimiz varsa onu seçebiliriz. Ama biz bilerek, görerek yapalım. Alerrik, bir kere alerrik'i buraya koyduğumuz zaman aç karnına internetin anlamı olmaz anlam açısından. Ama anlama gitmeden önce aslında anlamını bilmeyenlerin de istifade edebileceği bir şey var. Nedir o? Genellikle zaten anlamların çok bilinemeyeceği yerlerde de yapısal ipuçları oluyor. Onları kullanmaya çalışmanızı tavsiye ediyorum. Ne gibi? Errik kelimesi bakın Ceyhan'daki harfi tariflidir. Harfi tarifli bir kelimeden sonra bir başka harfi tarifli kelime gelmiş, el internet. O zaman bunun olabilecek şekli nedir? Sıfat olmasıdır. El internetten sıfat olur mu? Sıfat olmaz. Çünkü bu şekildeki camit isimler sıfat olma özelliği taşımazlar. Sıfat olma özelliği müştak dediğimiz türemiş kelimeler. İsmi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe, ismi tafdil, ismi mensup gibi kelimeler ancak sıfat olurlar. Dolayısıyla internetin burada sıfat olma şansı yoktur. Alerrik el internet olamayacağı için bakın yapısal olarak anlamını bilmesek bile elenebilir. Bu durumda geriye sadece ne kalmış olur? Antariki ifadesi kalmış olur. Bu durumda antariki ifadesiyle eş anlamlı olabilecek bazı alternatifleri düşünebiliriz. Ne gibi? Mesela antariki yerine abra olsaydı olur muydu? El cevap olurdu. Yoluyla demek olur. İnternet yoluyla. Min hilali yine yoluyla, vasıtasıyla anlamını verecek. Bir vasıtati vasıtasıyla, yoluyla. Bir fadli sayesinde anlamını verecek. Dikkat ederseniz Denizli'de de fadlan kelimesi belki de bu yüzden kullanıldı. Bir fadlıyı çağrıştırsın diye. Sadece bir harfi cerriyle de belki düşünülebilirdi. Bil internet diye. Bu durumda antarikayı koyarak cümleyi anlarsak pek çok insan son gelişmeleri ve olayları dünyadaki ne yoluyla? İnternet yoluyla takip etmektedir diyor. Anlam açısından da sağlamasını yaptığımız zaman doğru olduğunu Adana'nın söyleyebiliriz. Böylelikle kesin bir şekilde elemeleri yapar, şıkkımızı belirleriz.
Bu sınavlara hazırlanırken işinize yarayabilecek olan çalışmalarımızı da sizlere hatırlatabiliriz. Arapça harfi cerler, Arapça fonksiyonel kelimeler, YÖKDİL YDS Anahtar Kitap adlı çalışmalarımız özellikle sizi bu sınavlara hazırlamak için kaleme alınmış çalışmalardır. İstifade edebilirsiniz. Ayrıca online olarak devam ettirdiğimiz YDS, YÖKDİL, YDT kurslarımızdan da istifade edebilirsiniz. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşçakalın.